أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا صدق الله العظيم Muhterem Müslümanlar, bugünkü hutbemizde günün ehemmiyetini de nezara alarak size Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir sahabesi Mekke'de ilk müminler arasında yer alan bir sahabe hakkında danışmak isteyerek. Bu sahabe Mus'ab İbni Umeyr'dir radiyallahu anh. Ebu Abdullah, Ebu Muhammed Mus'ab İbni Umeyr, İbn Haşim, İbn Abdümenaf, İbn Abdüddar, Kusay bin Kilab, bin Murra el Kureyşi. Tevhidin merkezi olan lakin sonradan bitleştirilmiş, şirkin merkezine çevrilmiş Mekke'de şirkin bayraktarlığını eden Abdüddar oğulları kimi varlığı tanınmış ve soylu bir müşrik ailesinde dünyaya gelen yetişen, boya başa çatan bir insan. Varlı ve soylu bir aileden gelmesi gezişinde, yürüşünde, geyim keçiminde ve endamında hissedilen, Allah'ın fiziki olarak bir kişiye bahşedebileceği edebileceği bütün güzellikleri özünde cem eden bir insan. İnce derili, uzun saçlı, orta boylu. Anası ona paltarın en bahalısını, en keyfiyetlisini, en incesini ve en güzelini giyindirirdi. Mekke'de onun kimi ve onun kadar güzel koku sürten ikinci bir caban yok idi. En bahalı ayakkabı olan Hadrami adlanan ayakkabını giydiği rivayet olunur. Mekke'de onun kadar dünya nimetleri içinde üzen başka bir genci yok idi. Bir sözle ananın atanın gül balası. O kadar güzel, o kadar yaraşıklı idi ki Mekke'nin müşrik kızları, kadınları değil ona tokunmak için, onu görmek için adeten birbiriyle yarışırdılar. Hem genç, hem varlığı, hem pullu, hem yaraşıklı. Kim bilir belki de müşrik kadınlardan ne kadar teklif almış, zina teklifi diyebilmelik. Kaynaklarda bununla bağlı geyitler yoktur. Ama müşrik kadın bunlar. Egidesi pozulmuş bir kadın. Egidesi pozulmuş insandan ister kadın ister kişi. Nefislik deseniz gözlemek mümkündür. Ama Musab İbni Umeyr'in fikri, zikri, düşüncesi gözü pulda değildi. Geyimde, soyunda, şöhretinde, var dövletinde de değildi. Kadında da değildi. O var dövlətin gözəl qadının pulun, nəfsin və şəhvətin köləliyindən azad olmağın, ruhunun dərindiklərində ona narahatlıq verən bu ilahların, tağutların köləliyindən azad olmağın yollarını axtarırdı. Bu yaşda olan hər bir gənc kimi haqqın həqiqətinin yolunu, hürriyyətini və azadlığını axtarırdı və bir gün onu tapdı. Allah celle celaluhu onu haqqın yoluna çağıran bir mübəlligh ilə şərəfləndirdi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de İslam'ı tebliğ vazifesini yerine getirirken Musab İbni Umeyr o gün Mekke'de Müslümanların gizli toplandığı ve gizli davet aparıldığı yer olan Darul Erkam'da onunla tanış olur. Onun davetine cevap verir ve İslam'la Müslüman olmakla şereflenirdi. Hakkı tapmıştı artık. Hakiki azarlığı tevhidde görmüştü. Bir göz kırpımında tövhid bütün hayatını değiştirdi. Tövhid beledir onu kabul eden, menimseyen her bir şahsın hayatını gözelliklere, faziletlere doğru değişer. Musab hakiki, hür ve azat bir muvahhid Müslüman olmuştu. Hoşbaktliğe bakın, Müslüman olmak. Ehli tevhid olmak. Bir insan bundan başka, bundan büyük, bundan aziz, bundan feyizli, bundan bereketli, bundan şerefli daha başka ne isteyebilir ki? Artık bir şahsiyeti ve kimliği var idi Musab'ın. O şahsiyetsiz değildi. O diğerleri kimi İslam'a mensup olmayan, tevhide mensup olmayan insanlar kimi şahsiyetsiz değildi. Onun şahsiyetini tevhid formalaştırmıştı. Onun kalbi Allah ve Resuluna bağlanmıştı. O Allah ve Resuluna iman getirmişti. Onun Müslüman kimliği onun için büyük bir nimet ve lütuf idi. Bütün hayatı değişti. Fikri, zikri, düşüncesi, yürüşü, gezişi, hayata bakışı, davranışları, ehlakı, geyin keçimi bile değişti. O artık Allah ve Resuluna aşık olmuştu. Kalbindeki ve ruhundaki bütün bütleri, bütün ilahları çıkarbatmıştı. Kalbinde Allah sevgisi, ruhunda Resulullah mehabbeti var idi. Dünya ve dünyalık artık onun için hiçbir şey ifade etmirdi. Mümin olmağın hezzini, feyzini, lezzetini ve bereketini yaşayırdı. Mümin olmak büyük bir nimettir. Allah hamımızı hakiki mümin etsin inşallah. Ama varlı ve soylu ailesinin müşrik atasının ve anasının hasiyetlerini bildiğine göre ailesinin resul Ekrem'in peygamberliğine şiddetle karşı çıktıklarını ve çıkacaklarını bildiğine göre Müslüman olduğunu onlardan gizletti. Müslüman olduğunu birçok genç kimi ana atasına, kohum egrabasına demirdi. Bunu onlara bildirmirdi. Peygamberimizin yanına gizli gelirdi, gizli namaz kılırdı, gizli ibadet edirdi. Ata müşrik, ana müşrik, kohum egraba müşrik. Lakin bir gün müşliklərdən biri Osman ibn Talha olduğu deyilir. O namaz qılarkən Darul Ərqama gedib gələrkən gördü və bunu onun ailəsinə xəbər verdi. Və bunun üzərinə atası anası onu tutup həbs etdilər. Ev həbsində saxlayırdılar. Buraxmırdılar onu evdən. Onu təhdid edir, ona hədə qorxu gəlirdilər. Var dövlətdən məhrum edəcəklərini deyirdilər. Lüks həyatdan onu uzaqlaşdırmaqla hədləyirdilər. Birdən oğluğumuz yenə gedər o misallanlara qoşular. Vay balamız, vay övladımız deyirdilər. Muhammedə və Muhammədilərə qoşuldu. Müslümanlara qoşuldu. Dindarlara qoşuldu. Tək olan Allah'a ibadət edən insanlara qoşuldu. Əxlaqlı, fəzilətli insanlara qoşuldu. Nə olacaq sənin halın? Gör müslümanlar balama nə etdilər? Qoymayın, uşağım əldən gedir. Onun beyinini yuddular, yıxadılar. Balamı atalarımızın dinindən, atalarımızın adət-ənənəsindən döndərdilər deyir. Tek olan Allah'a ibadet edir. Halbuki bu kadar ilahlarımız var. Bes bu ilahlarımızın, bu tağutlarımızın veziyeti nece olacak? Bunlara kim ibadet edecek? Bes bunların karşısında kim boyun eğecek? Bunlara kim rükû edecek? Bunlara kim secde edecek? Bu kadar asılıp saçılıp adama gel gel diyen kadın var. Bes bunlarla kim zina edecek? Bu kadar alkaş var. Bes bunlarla arada kim içecek? Bes kumarı kim oynayacak? Bes faizi kim yiyecek? Bes zulüm ve işkenceni kim edecek? Bes insanları kim köleleştirecek? Oğlum değiller. Sen bir de darul erkama gitme ha, mescide gitme ha, namaz kılanların yanına da gitme, namazı da kılma. O darul erkamdakilerin hamısı radikal Müslümanlardır. Oradakiler radikal İslamcı ve teröristler. Seni yoldan çıkarırlar. Darul Erkam o məscid heç qeydiyyatdan da keçməyib. Görürsən onun sənədləri də de yerində deyil. Darul Erkamın simetə layihə sənədləri də de mövcud deyil. Bilmirik axı, Erkam ibn Erkam onu tikəndə hansı semetdən, hansı armaturdandan, hansı taxtadan, hansı kərpiçdən istifadə edib. O zəlzələyə davamlıdır yoxsa yox? Onun memarlıq üslubu bizim memarlıq üslubuna uyğundur yoxsa yox? Ne olsun Erkam bin Erkam'ın evi mevcuttur. Onun hiç hügugu unvanı da yoktur. Kabe'deki müşrikler o zaman Darul Erkam'a hügugu unvan vermediler. Çünkü Müslümanlar Hz. Peygamberle beraber orada cemaat namazı kılıyordular. Ama bütün bunlara bakmayarak Musab İbni Umeyr Allah'a ibadete devam etti. Allah'ın yolundan onu hiç kim ve hiç ne döndürebilmedi. Şeytan, tağutlar ve ilahlar bir tek olan Allah karşısında meğlub olmuştular. Musab İbni Umeyr ailesinden ayrılarak Allah yolunda Hebeşistan'a hicret etti. Mekke'de İslam'ı yaşamak mümkün değildi. Müminler azat ve hür şekilde ibadet edebilmirdiler. İşkenceye, böhtana, her cür eziyete maruz kalırdılar. Hepsi edildiler. Buna göre de Resulullah sahabelerine ilk olarak Hebeşistan'a hicret etmeye tövsiyetti. etti. Ve İslam tarihi kaynakları Hebeşistan'a ilk hicret edenler arasında Musab İbni Umeyr'in adını da geydedirler. Bəzi kaynaklar onun ikinci dəfə də de Həbəşistan hicretində iştirak etdiyini yazırlar. Hayatı hicretlerle geçen bir sahabe. En esas ve en mühim hicreti ve faaliyeti ise evvelce adı Yesrib olup sonra tövhidin gelmesiyle Medine adına çevrilen şehirde başladı. Medineliler İslam'dan haber tutunca Allah Resulünden onlara İslam'ı anlatacak, İslam'ı yaşayacak, yaşatacak ve öğretecek bir mübellig, bir müellim istediler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mus'ab İbn Umeyri tebliğçi, davetçi ve İslam tarihinde ilk müellim olarak Medine'ye gönderdi. Bu şekilde Mus'ab İbn Umeyr Medine'ye hicret eden ilk Mekkeli muhacir olmuştu. Təbliğində və dəvətdə o qədər səmimi, sədaqətli və ixlaslı idi ki, çox qısa bir zamanda Mədinədə İslam yayıldı. Onun təbliği və təbliğ metodu nəticəsində Mədinədə İslamdan xəbər olmayan qəbilə, ev, ailə, insan qalmadı. Herkes İslam hakkında eşitmekle beraber İslam'ı kabul edenlerin sayı arttı ve İslam Medine'de bir güneş gibi parıldayırdı. Birinci ve ikinci akabe ve bunların ardından Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicretlerinin hayata geçirilmesinde aktif rol alan ve büyük işler gören Mus'ab'a Allah Ta'ala bu şekilde büyük müveffekiyetler bahşetti.